Merhaba, D A S L V C kırk cami süpürgemiz ile bugün sizlerleyiz. Ürünümüz rotasyon plastik gövdeden oluşup bu sayede çürümelere, darbelere karşı oldukça dirençlidir. Ekstra güçlü dövücü fırçası sayesinde ürün sizin ittirmenize gerek duymadan kendisi de ilerleyebilir. Ön tarafında bulunan dövücü fırçası sayesinde halı diplerine yerleşmiş olan mite, hav, saç sakal atıkları gibi veya tesbih taneleri gibi fazlalıkları yüzeyden eşeleyip yukarıya çeker. Yüzeyde vakumlayarak bu bölgede bulunan bez torbasına toplar. Zaman içerisinde kullanıma bağlı olarak kirlendikçe bölgesinden sökülebilir, yıkanabilir, tekrar takılabilir. Yani kullanat değildir. Tüm bu özelliklerine ekstra olarak ürün duvar dibi gibi veya koltuk varsa eğer yüzeylerini de vakumlayabilmek amacıyla yalnızca bir elektrik süpürgesi olarak da kullanılabilir. iki yüz yirmi volt ile çalışır. Buna bağlı olarak sanayi elektriği gerektirmediği için her yerde kullanılabilir. Ürünün ön bölgesinde bulunan fırça baskı aparatı sayesinde fırça zaman içerisinde yıprandıkça, eskidikçe artık küçülmeye başladığında aparat üzerinden ayar yapılarak yere doğru bastırılabilir. Bu da kullanım ömrünü uzatacaktır. Bu ve daha fazla ürün modelimiz için sizleri web sitemize bekliyoruz. das global nokta com nokta t r.